Sevgili izleyiciler, reklamların ardından programımız kaldığı yerden devam ediyor. Efendim şimdi kameralarımızı Edmonton Shopping Center'a çeviriyor ve Songül Hanım'ın mekanına konuk oluyoruz.
Türkiye'den aşina olduğumuz ev ve mutfak araç gereçlerini artık Londra'da da bulmak mümkün. Bu hafta muhabirimiz Tuğçe ile bir mekana konuk olup A'dan Z'ye bütün ev araç gereçlerini sizler için araştırıyoruz.
Merhabalar sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Efendim bugün de Edmonton Shopping Center'ın içerisinde bulunan Songül Hanım'ın mekanındayız sevgili izleyenler. Efendim her hafta olduğu gibi bu hafta da yine bizler için görmüş olduğunuz bu güzel masayı hazırlamışlar. İçerisinde lahmacun makinesi görüyorum, kahve makinesi görüyorum. Daha da fazlasını görüyorum ama Songül Hanım'dan dinleyeceğiz. Bir kez daha Londra Mahallesi'ne hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Songül Hanım, hemen aslında bahsedelim bu güzel pratik kullanışlı ürünlerden. Pratik dedim çünkü lahmacun makinesi içerisinde var ve aynı zamanda sanırım yemek de yapabiliyorsunuz.
Yemek de yapılıyor.
Lahmacun makinesinde yemek mi yapılıyor?
Lahmacun yapılmıyor tabii ki. Tavası var. Tavasının içinde de yemek yapıyorsun. Her türlü yemeği yapabiliyorsun.
Yani aslında bir taşla iki kuş vurabiliyorsunuz.
Dört kuş da <laughs> vurabilirsiniz.
Evet.
İki kuş sadece değil.
Evet.
Bunda yani her türlü yemekte yapabilirsiniz.
Evet.
Sadece hani lahmacun için değil tabii ki.
Evet. Ve yemeği diyelim ki ben patates yemeği yapıyorum diyelim. Tavuk, patates, içerisine soğan yerleştirdik. Salçalı suyunu falan da koyduk. Neyse efendime söyleyeyim, kapağını kapatıyoruz. Belki bir gün bunu yapmak da canlı canlı nasip olur. Daha sonrasında 40 dakika bekliyoruz. Kendi buharında pişiyor. Kendi buharıyla pişiyor. Çok güzel bir şekilde tavuğumun lezzetinden geçilmiyor. Açıyorum, misafirlerime veya kendime güzel yemek tabaklarıyla sofrayı hazırlıyorum ve mis gibi yemeğimi yiyorum. Doğru mudur?
<laughs> Doğrudur.
Evet.
Yani biz bu ürünleri niye tanıtıyoruz? Gerçekten çok büyük bir kampanya şu anda var.
Hı hı.
Üçlü set de alabilirler. Bu böyle bir paket geliyor.
Hı hı.
İsteyen üçlü setini alabilir, isteyen tek tek de alabiliyor.
Hı hı.
Burada yine çaycımız var.
Hı hı.
Gene çok kaliteli, çok şık.
Evet.
Burada kahve makinemiz var.
Evet, o çok dikkatimi çekti. Çok hoş, çok pratik gerçekten. Yine böyle kız istemeye falan geldiğinde veya misafiriniz geldiğinde 2 saat öyle bekleyeceksin, köpürsün. Köpürmezse bir de misafire rezil oluyorsunuz yani. O yüzden hoş, hem köpürüyor hem de güzel güzel kahvelerinizi, orta şekerli kahvelerinizi bunun üzerinde yapıp, bunun içerisinde yapıp misafirlerinize ikram ediyorsunuz efendim. Hemen yanında da çok güzel desenli yine bir kahve fincanı görüyorum. Bu da çok güzel. Oo, tam böyle fal bakılmalık.
Evet. Bunun yanı sıra ne hazırladınız bize?
Tuğçe Hanım, bu paketi sizin için hazırladık. Londra Mahallesi izleyicileri için hazırladık. Bunda gerçekten büyük bir indirim olduğu için bunu tanıtalım istedik.
Hı hı.
Tabii ki daha onun yanı sıra dükkanımızda her türlü malzeme var. Mutfak malzemelerinden tutun, halıdan tutun, yani A'dan Z'ye her şey bulunmaktadır. Kampanyamız da var gene, kampanyalarımız devam ediyor. Yılbaşına özel yaptığımız kampanyalar hala devam etmektedir.
Evet. Sevgili izleyenler, Ocak sonuna kadar efendim gelip bu indirimlerden yararlanabilirsiniz. Evinizi baştan aşağı döşeyebilirsiniz efendim. Evet, yanlış duymadınız. Özellikle mutfağınız çok şıksanız, eğer zevkinize düşkün bayanlarsanız efendim mutlaka Songül Hanım'a bir uğrayın. Çünkü kendisi de gerçekten çok zevkli bir bayan. Şimdi gelin dilerseniz, şimdi Songül Hanım yine sizi az konuşturacağım. Ben çok konuşacağım. Çünkü bir de ben bugün burada bir değişiklik yapıp ben alışveriş yapmak istiyorum. Beğendiğim ne varsa veya evimde ihtiyaç gördüğüm, şimdi alışveriş zamanı Tuğçe'de. Hadi bana takılın.
Oui, c'est loin, mais déjà, la révolte monte en toi. Et tu cherches un moyen, mais en vain. Et quand tu reviendras, seul et désemparé, sauras-tu encore m'aimer?
Sevgili izleyiciler, efendim alışveriş yaptım, tamamlandı. Sevgili kameraman arkadaşım bayağı beni bir durdurdu yine. Onu alma, bunu alma, onu alma, bunu alma. Ah ah ah, bu erkekler hep böyle işte. Efendim bu hafta da verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum Tuğçe Hanım.
Benim gibi alışveriş yapmak isteyen izleyicilerimiz size nasıl ulaşacaklar?
Çok rahat ulaşabilirler. Edmonton Shopping Center'ın içinde 24 numaradayız.
Peki.
Bu kampanyaları kaçırmasınlar, buyursunlar Demirci Halı Sarayı'na gelsinler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Ben o zaman gideyim.
Parce que nous voyons trop bien
Efendim ne mümkün bütün ürünleri bir kerede tanıtmak. Önümüzdeki haftalarda bu işletmeyi ziyaret etmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
la panique. On est des sales beatniks. Non, sur terre.